2024 zordu. Önce annem içimde kordu. Kardeşim de kalbim durdu. Cennettesin sen kardeşim. Siyami Erse'ye geldim. Gözyaşımı elle sildim. Kalbimde acımı bildim. Cennettesin sen kardeşim. Doktor sözünü dinletti. Dert acıları anlattı. Ruhumuzu çok inletti. Cennettesin sen kardeşim. Hastanede artık yoksun. Bakındım, kalbimde şoktun. Sen içime batan oktun. Cennettesin sen kardeşim.